Merhabalar, bugünkü aracımız 2011 model Peugeot 3008 aracımıza Sony'nin iX 3005 modelimizi entegre ettik. Entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadaki orijinal CD radyoyu ayırdık. Oluşan boşları kaplayan bir adet özel bir çerçeve kullandık. Aracın hatlarına uyumlu. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Üçüncü konu, direksiyon simidinin sol alt tarafında bulunan direksiyon kumandalarını sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırmış olduk. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman otomatik kamera devreye giriyor. Bu araçlarda iki önemli husus daha var. Bir, araç bilgi sisteminin yani konfigürasyon ayarlarını yapılabilmesi için özel bir interface kullandık ama aracın kendi ekranını ilgili alt kısma sakladığımız için gösteremiyorum. Şu alt kısma koyduk. Onun için de şu iki tuşa aynı anda basılı tuttuğumuz zaman kapı açma, kilitlemeleri gibi konfigürasyon ayarlarını yapabiliyoruz. Aynı zamanda geri vites attığımız zaman bu araçta kullandığımız kamera AHD bir kamera, geniş açılı bir kamera ve aracın park sensörlerinin sesini de alabiliyoruz. Onu da şöyle yapalım, çalıştıralım aracı. Çalıştı araç. Geri vites atalım. Evet, hem geri vites kamerasını görüyorsunuz hem de park sensörünün sesi gelmeye devam ediyor. Tekrar etmek gerekirse yaptığımız işlemleri şöyle arabayı stop edelim. Tekrardan açalım. Araç 2011 model Peugeot 3008 Sony iX 3005 cihazımıza entegre ederken bir adet çerçeve kullandık. Konnektör yapıları bozulmadı, birebir karşılıklarını kullandık. Aracın konfigürasyon ayarları için özel bir interface kullandık. Bu interface'e erişim için de direksiyon kumandasındaki ileri ve geri tuşunu aynı anda bastığımız zaman alt kısma sakladığımız kendi özel ekranı üzerinde görebiliyoruz. Ya da bu aracın bir üst modellerinde şu ilgili kısımda zaten o yapının farklı bir boyutta olanı var. Orada da yine araç bilgi sistemini görebiliyoruz. Araca bir geri görüş kamerası entegre ettik. Aynı zamanda park sensörlerinde sesini alarak aracın orijinallikten ödün vermedik. Cihazımız Sony'nin iX3005 BT modeli, kablolu CarPlay ve kablolu Android Auto desteği var. Şu anda cihazımızın arayüzündeyiz. Apple CarPlay ikonuna dokunuyorum. Apple CarPlay arayüzündeyiz. Direksiyon kumandalarının nasıl çalıştığını gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri, ileri ve geri. Ortadaki SLC tuşu da kaynaklar arası geçiş tuşu olarak çalışıyor. Aynı zamanda dilerse kullanıcı bu tuşlara farklı fonksiyonlar da atayabiliyor. Cihazın altyapısı buna müsaade ediyor.
Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz.
Sorgula büyüdüğün caddeleri, yürüdüğün yol pis ve de tehlikeli. Bir çıkış yok, bekleme yardım eli. Beni bilmiyor, dinliyor taklidimi.
Bu araçta özelde hoparlör çalışmalarımız da oldu. Böylelikle müzik kalitesi Sony'nin avantajı ve hoparlörlerle birlikte benzersiz boyuta ulaşmış oldu. Cihaz kullanıcıya başka neler kazandırdı? Apple CarPlay'in haricinde Android telefon bağlıyken ilgili noktaya Android Auto ikonu geliyor. Android telefonlarda da Android Auto sorunsuz çalışıyor. Onun haricinde radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir bir altyapı var. DAB radyo ülkemizde çalışmıyor. Telefon bağlı değilken Bluetooth'tan, yani CarPlay ya da Android Auto modunda bağlı değilken telefonla kablosuz müzik aktarımı ve telefon görüşmeleri de sağlatabiliyor cihazımız. Aynı zamanda USB üzerinden videolar ve MP3'ler de açılabiliyor cihazda. AX 3005 modelimiz, araç 2011 model Peugeot 3008, sorunsuz bir entegrasyon sağlamış olduk.